Tamam. Köşe tamam. Tamamdır. Gidiyoruz.
Burası buraya gelecek şekilde planlı.
Ne olmuş dedin, anlamadım.
Bu arada korkunç bir şekilde hissettik. 60 yaşına geldim. İlk defa böyle bir şeyden karşılaşıyorum. Yani gerçekten ben 4. katta oturuyordum. İlk defa ben bu apartmanda bu şekilde gördüm, yaşadım bu şeyi.
Depremin korkusuyla kendinizi dışarı attınız, böyle güvenli yere geldiniz. Burada belediye ve AFAD ekipleri çadır kuruyor, gıda dağıtıyor, çorba dağıtıyor. Buradaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Yani gerçekten Rabbim devletimize, milletimize zavallık vermesin inşallah. Yani bu hissi de depremi sonra kalkmıştık. Onda yaşadık. Saat 4.30'dan beri dışarıdayız. Öğle vakti, öğleden sonra buranın bu gibi şeyler, belediyemizin çorba dağıttığını görünce de buraya arabamdaki arkadaşları, komşuları da buraya çorbaya getirdim. Ben de bu şeyden faydalanmış oldum. Rabbim cümlemize bu durumu yaşatmasın inşallah.
Nerede kapı? Orada kapı. Orada kapı. Ne tarafa?